on dokuzuncu soru. Yine çok kolay olmayan sorulardan bir tanesi ama sözelci taktiği çalışır burada. Ne yapabiliriz mesela? iki artı altı eşittir sekiz diyebiliriz. Yani cevap sekiz ama biz buradan çözmeyelim. Şimdi ne yapacaktık arkadaşlar? A B C ile D B eşkenar diyordu. Bunları işaretleyeceğiz. Şimdi A B C eşkenar, bakın kenarlarını şöyle güzelce bir tırtıklayalım. Birbirine eşit olduğunu gösterelim. Köşeler altmış derece olacak. Bu da altmış derece olacak. Bu da altmış olacak ama şöyle ayırıyorum. Alfa diyorum, beta diyorum. Alfa ile beta'nın toplamı altmış oluyor. Şimdi adam bize D B E'yi de eşkenar verdiği için onun da kenarlarını şöyle kırmızıyla gösteriyorum. Köşeleri altmış, altmış, altmış olacak. Burası da altmış. Alfa artı beta altmıştı. Buraya alfa kaldı. Şimdi bakın içini boyuyorum. Şu üçgen alfa var, altmış var. Kırmızı ve mavi kenarları var. Bu üçgen tabi Z'den burada da altmış olacak da olmasa da alfa var. Kırmızı mavi kenarları var. Şu üçgen. Gördüğünüz gibi bunlar birbirlerine eş üçgenler. Alfanın karşısında iki varsa alfanın karşısında iki olur. Eşkenar olduğu için burası sekiz ise bu da sekiz olur. Cevap sekiz olacak. Şimdi bu sınav sorularından bir tanesi, bilerek yapmış olmanız lazım. Şöyle arkadaşlar, bu kenara alınınca bunların kenarları üç birim uzunluğunda oluyormuş. Şuralar üç, üç, buralar da tabii üç, üç anlamına geliyor. Şimdi bunun toplam x olduğunu söylemişti arkadaş. Şurası x eksi üç kadar oluyor. Şu ufaklıklarda bir birimdi. Şimdi burada aynı şey burada da x eksi üç olacak. Şurası üç olduğu için bu da üç olacak. Şimdi bu düzgün altıgen olduğuna göre iç açısı yüz yirmi, burası yüz yirmi. O zaman şuraya altmış kalıyor. Burada bir yamuk var dikkat ederseniz. Bu yamukta kenarlar şu şekilde, orayı burayı büyüteyim şöyle şuraya büyüterek gösteriyorum. Şurası altmış derece, burası altmış derece, buralar x eksi üç, x eksi üç. Şurası bir, burası üç. Ben buradan paralel çizersem bir olur, iki kalır. altmış yöndeş. E bu iki ise bu da iki, bu da iki. Yani x eksi üç iki ise x beş demektir. Sorunun cevabı D şıkkı oluyor. Şimdi burada çubuk varmış elinde. Köşeye koyduğu zaman bu yüz oluyormuş. Ve bunu böyle uzattığı zaman, kısa kenara koyduğu zaman maviye boyuyormuş. Böyle yaptığı zaman da bir kısmını yeşile boyuyormuş. Sonra diyormuş ki yeşille mavi boyalı kısımlar eşit oluyor. Şimdi yeşille mavi boyalı kısımların eşit olması demek şu maviyi ikiye bölmek demek. Bunlar birbirine eşit oluyor demek. Yani biz şöyle diyelim. Mesela ben buna A dersem A dersem Şurası yüz eksi iki A oluyor. Burası da yüz eksi A oluyor. Bak yüz eksi A, yüz eksi iki A. Bu hemen aklımıza altı, sekiz, onu getirecek. A yerine yirmi koyarsanız altı, sekiz, onu sağlar. Yani kırk yapıyor burası altmış. Burası da yirmi çıkarınca seksen eşit olmuş oluyor yani. Çevre sorulduğuna göre altmış ile sekseni toplarız. yüz kırk iki ile çarparız iki yüz seksen. D E'yi uzatalım. D E'yi uzattığımızda kırk beş derece olduğunu görüyoruz. Karşısına bir dik çizelim. kırk beş kırk beş doksan üçgeni. doksanın karşısı on beş kırk üç ise on beş on beştir. Köşegeni çizdiğimizde on beş yirmi yirmi beş oluyor. Bu da yedi yirmi dört yirmi beş oluyor. Bize havuzun alanı soruluyor. yedi çarpı yirmi dört bize alanı verecek. O da yüz altmış sekiz oluyor. <clears throat> yirmi üçüncü soru bizim klasik sorularımızdan bir tanesi. yirmi altıymış, on üç on üç devrilmiş. Zaten on iki on üç varsa beş de vardır. beş on iki on üçten burayı beş yaparız. on üçten beş çıktı sekiz. Bu sekiz ise bu da sekiz. Cevap sekiz, duvarın yüksekliği. yirmi dördüncü soru. Eş dörtgenlerden bahsediyor. A ile B arası şekil birde altmış olduğuna göre şekil ikide C ile D arası soruluyor. Burada ne var? üç A var, dört A var. Köşegen beş A olacak. beş A eşittir altmışmış. A buradan on iki çıkar. Peki burada kaç A var? üç, üç de burada var. altı A, burada da üç A var. Yani ben böyle çizdiğimde üç, altı birbirinin iki katı olduğuna göre küçüğün kök beş katından üç kök beş A olacak. Burada A on iki olduğuna göre üç kere on iki otuz altı, otuz altı kök beş olur. yirmi beşinci soru. Kare diyor. Kare olduğuna göre köşeler doksan derece. doksan derece. Karenin kenarı. Karenin kenarı. Şöyle uzatalım. Dik çizelim buradan. Şimdi burada iki var. D'den sol tarafa doğru bir dik çizelim. Açılara isim verelim. Alfa beta doksan, alfa beta doksan. Karenin kenarı, karenin kenarı. İçini boyadığım üçgenler eş. Alfanın karşısında iki varsa iki var. Burada burası dik olduğuna göre dikdörtgenden bu da iki. Yani bir kenar ne çıktı? dört çıktı. Şimdi orası dört çıktı. Orası dikkat edin. Şuradan bir dikme çizersem burada da eş üçgen var. Bakın alfa alfa olduğu için yine burası iki olacak. Ben burada ne yapacağım? Bakın eş üçgenden dolayı beta'nın karşısı dört ise beta'nın karşısı dört olacak. Burası iki. Sonra dikten dik çizildiği için öklit yapacağım. Şuraya x eksi iki diyorum. ikinin karesi eşittir dört çarpı x eksi iki oluyor. ikinin karesi dört. dört çarpı x eksi iki. Buradan x'i üç buluyoruz.
Bu soru direkt benzerlik şey, üçgende ikizkenar, ikizkenar üçgen sorusu. P R ile P S'nin toplamını soruyor. Bakın burada olay şu. Şimdi buralar ikizkenar üçgenlerdir. Çünkü köşegenler birbirini eşit böldüğü için ikizkenar üçgen olur. P R ile P S'nin toplamı da ikiz yüksekliklerden birini verir. İkiz yükseklik deyince ya C K'ya çizilen yükseklik ya D K'ya çizilen. C K'ya çizilen yükseklik burada D F olduğundan istenen cevap D F olacak. Bu soruda köşelerle noktayı birleştirelim. Bakın köşelerle birleştiriyoruz. Farklı dörtgenler oluşturuyoruz. Çevresi otuz iki eşkenar dörtgen olduğuna göre böldük sekiz, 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 sekiz olmuş oluyor.